Lan ateş etmeyin lan. Hayırdır, nereye gidiyorsun kardeşim? Tipe bak, beni öldürecekmiş.
Oğlum ben burada.
Lan geber! Vay lan, sen mi sıkıyorsun? Ya sen sıkıyorsun. Hangisi sıkıyor bana? Bu değil. Bu da değil. Ya kim sıkıyor bana ya? Neyse. Oh, kurtardım bak. Neyse son saniye kurtardım Kaos Corp'u. Kopya üretim merkezini son saniye kurtardım. Ay bak o Kaoslar ne yapıyor o sırada? Bizimkiler ne yapıyor? Uyarı, izinsiz girene vur emri verilmiştir. Böyle işte anlatayım ben. Kopyalar üretiliyor. Görmüş olduğunuz gibi. C453, B453, G, bunu biliyorsunuz. Savaştan çıktı. Bu benim eski halim. Üretimden kaldırıldı. Bu sonuncusu zaten. Bu aynen, bu da şeydeki evren koruyucuları ile Chaos Commander savaşırken ikisi bu. Buraya tamir için gelmiş. Bu da aynı şekilde. Burada kopya robotlar, askerler var. Robot askerler. Dedim ki burada da silahları var hatta. Dedim ki biz neden askerleri kopyalamıyoruz? Sonra başladık askerleri kopyalamaya. Bir de üst katı var buranın. Hemen çıkalım. Evet, burada kaçış, burada helikopterler, araçlar falan her şey burada üretiliyor. Bu görmüş olduğunuz adamlar buradaki kutular, mutular her şeyle bunu giyiyorlar, gidiyorlar, korunuyorlar. Uyarı, izinsiz girene ateş etme emri verilmiştir. Burada evet, orada işte falan soldier'lar var. Burada gene robot falan soldier'larımız var. Bunlar Juggernaut'larımız. Daha kopyalar tabii. Bunlar da bitmiş olanlar. Bunlar açılmaya hazır. Juggernaut'lar birazcık maliyetli yapması, o yüzden şu anlık bu kadar yapılmış. Alt katta da zaten yapım alanında yoktu. Burada da birazcık askerler var. Böyle işte. Ha bu arada fark ettiyseniz bunda şey yok, gazlı yok ama bunda var. Gaz maskesi var. Bir de gaz maskesi yok. Var. İşte öyle. Devam edelim. Burası da böyle işte. Üst katta da kaçış helikopterleri var. Yani operasyonlarda bu helikopterler kullanılıyor kardeşim. Görüyor musunuz? Bunlar mis gibi helikopterler. Dayanıklı da. Neyse ben hadi gideyim artık. Bu arada intikamcıya söyleyeyim. Bunları biz yaptık kardeşim. Bunlar bizim mallarımız. Sizin bu Steel Leaf'ler ile Steel Leaf'lerden alacağınız intikamlar... O yaşıyor bak. Siz Steel Leaf'lerden intikam almaya çalışıyorsunuz değil mi? Bu Juggernaut'tan falan. Ama adınız intikamcı olsa da hiçbir intikam alamazsınız. Neden? Çünkü burada görmüş olduğunuz gibi kaoslar var. Oğlum kaosların toprağında siz ne yapıyorsunuz ya? Anlamadığım şey bu ya. Neyse. Buraya gelmemin sebebi kontroldü. Yani Allah'tan ikisi de kavga ediyorlar burada ya. Bebek gibiler. Burada da araçlarımız var. Araçlar üretiliyor burada da. Şunlarla petrol dağıtılıyor etrafa. Ekonomi için. Tabii ekonomi kötü şu an. Her neyse. Her neyse ben gideyim ya artık. Ananı avradım. Çarptık. Enes kaza oldu. Devam edelim. Hadi bakalım gidelim. Allah Ekber.